Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün E T S iki bir nokta kırktayız. Kariyerimize devam edeceğiz abi. Kariyerimize geçmeden önce bir çekilişimiz var. Birkaç bölümdür söz verdik, yapamadık. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten unuttuğum için çekemedik. Bu bölümde bu çekilişi yapalım. Ama çekilişe de geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Nono Live'da yayınlara başladık arkadaşlar. Canlı yayınlarda bizleri desteklemek, izlemek isterseniz aşağı bırakacağımız linklerden bize ulaşabilirsiniz. Zaten yorumlar kısmında da ben Nono Live'ın linkini sabitleyeceğim. Oradan da gelebilirsiniz arkadaşlar. Her akşam dokuzda yayına başlıyoruz. Saat on iki, bir, bir buçuk hani değişiyor, anladınız mı? Şimdi çekilişe geçelim abi. Oyuna geçmeden önce çekilişimizi yapalım. Evet, burada demiştik ki arkadaşlar ikinci kata, ikinci sevkiyata iki ülke geçtik diye bir bölüm. Buraya bakalım abi. iki yüz otuz bir yorum var. Linki yapıştır. Yinelenen kullanıcıları filtrele. Tamamdır. Yorumları araştır dedik arkadaşlar. Toplamda benzersiz yorum sayısı yetmiş iki adetmiş. Yani yetmiş iki kişi yorum yapmış. Çekilişi başlat diyoruz abi. Bakalım kim çıkacak. Emirhan çıktı. İlk talihlimiz Emirhan oldu arkadaşlar. İkinci talihlimizi seçiyoruz. Bakalım. Berat Cemal Top'un abi oyun bir otuz dokuza çek. T R Z Pro Renault Road B modu var, indir. Ona kalan parayı garajı genişlet. Arabanın fiyatı dokuz K denk. Ha, bu şey hatırladı. Renault Road B aldı. Sonra onu diyor oyun şey nedir o zımbırtının adı ya? Şeyi kapat diyor ya. Modu kapat abi diyor. Modu kapatınca diyor direktman tıra dönüyor diyor. Tırı da sat diyor. Paranın içinden geç diyor. Bildiğin nitelikli dolandırıcı bir kardeşimiz. Sana da hayırlı olsun. Discord'a gelip moderatörlerimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Onlardan kodlarınızı isteyebilirsiniz. Sizi ya Rebel'e ya bana yönlendireceklerdir. Hadi şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar şu anda iştipteyiz. Bizim adamı uyuttuk. Şu el freni indir abi. Bizim arkadaşı uyuttuk abi. Uyandırdık. Şu anda saat on dokuz on bir. Şuradan da bir gübre yükü varmış arkadaşlar. O gübre yükünü alacağız iştipten. Yaklaşık olarak kısa bir mesafeli bir yol var. Onu götüreceğiz. Şu silecekleri de bir kapatayım ben ya. Niye çalışıyorsa. Şu yükümüzü alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Tamam. Bağla bakalım yükü. Evet. Yolumuza çıktık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bayramında bugün son gün arkadaşlar, biliyorsunuz. Çekiliş kazanan arkadaşlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güle güle kullansınlar. yirmişer liralık Steam cüzdan kodlarını.
Bundan sonraki süreçlerde zaman zaman böyle ufak tefek çekilişler olabilir arkadaşlar. Hani bunlardan haberdar olmak için kanala like atıp abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada dediğimiz gibi Nono Live'de canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. yüzde iki hasarımız oldu. Çok güzel. Bu arada bizim yeni aldığımız şirkete aldığımız karı beş yüz euro para kazanıyor günlük. Günlük karı beş yüz eurodur ha. Biz beş yüz euro için üç yüz bin euro para harcadık la. Oğlum bu beş yüz euro beş yüz euro kaç yılda toplayacak lan bu beş, üç yüz bin euroyu? Lan bana hanginiz akıl verdiniz? Arkadaşlar o bana akıl veren arkadaş acil bir şekilde karşıma çıkması lazım. Vallahi onun var ya alnından öpeceğim oğlum. O nasıl bir akıldır ya? Akıl bildiğin firarda arkadaşlar. Ya beyin errorist. Şu anda eksi bin yüz euro paramız var arkadaşlar. Çok güzel. Arda arda iki üç sevkiyat yapalım. Kısa mesafeler aldım arkadaşlar bilerek. Kısa mesafelerde sert paslaşmalar yapmayı planlıyorum. Kısa kısa mesafelerden iki bin oradan, üç bin oradan, beş bin oradan, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, üç yüz yapacağız. Bu işi başaracağız. Bu işi hep beraber başaracağız arkadaşlar. Ya bu işin sonu güllük güleşlik. Az daha yanlış yoldan giriyorduk ha. Şu aşağı yoldan gitmeyeceğiz değil mi? Ben buradan girdim ama. Doğru yoldan mı girdim? Bilmiyorum ki. Arka taraf serbest arkadaşlar. Arka taraftan gelen yok. Dikiz aynasını kullanmayı da biliyoruz abi. Burada ihmalkarlık yapmayalım. Arkadaşlar bu arada Beşiktaş şampiyon oldu. Beşiktaşlı ve Beşiktaş tüm taraftarları kutluyorum abi. Yalnız dün gece yapılan kutlamalar çok çok büyük bir yanlıştı. Çok çok büyük bir hataydı. Keşke yapılmasaydı ama olan oldu. Ama emniyetin bu yapılan yanlışa gerçekten dur demesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hani gerekli ceza işlemlerinin uygulanmasını düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz abi sen Beşiktaşlı değilsin herhalde, ondan böyle konuşuyorsun. Arkadaşlar ben takım tutmuyorum. Ben herhangi bir takımı da desteklemiyorum. Hangi takım kazanırsa kazansın ben tebrik edip hani tebrik etmesini biliyorum, anladınız mı? Ama sonuç olarak ortadaki bir kriz var. Bu krizin iyi yönetilmesi gerekiyor, anladın mı? Lakin çıkıp da beş yüz kişi, bin kişi, üç bin, beş bin kişi kutlama yapmak için çıkarsa, özellikle de sokağa çıkma yasağında çıkarsa bence bunun bir bedelinin olması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle bir bedelin kesilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Fenerbahçe'ye yazık oldu. Yani bilmiyorum, yazık da mı oldu bilmiyorum. Hiç sezonu takip etmedim. Yani e, hak etti mi şampiyonluğu etmedi mi ama adamlar var ya abi, istisnasız bir şekilde yıllardır şampiyon olamıyorlar. Ya dördüncü yıldızlarına bir tane şey kaldı bak. Nedir onun adı? Şampiyonluğu kaldı ve bak ben bu durum olduğunda iki bin on dört iki bin on beş miydi? Herhalde iki bin on beş civarlarındaydı. Kaçtaydı ya? Galatasaray işte dördüncü yıldızı aldığında ben G S Store mağazasında çalışıyordum arkadaşlar o zamanlar. Ya şimdi diyeceksin abi hangi takım tutmuyordun? Ya o zamanlar Galatasaraylıydım ama şu anda herhangi bir takım tutmuyorum. Yani Galatasaray'ın ilk on birini say desen sayamam, anladın mı? İlk üçünü say desen gene sayamam. Herhalde en son Fatih Terim mi başındaydı? Bir şeylerdi galiba. O kadar ki uzağım yani. Hani o zamanlar işte Fenerbahçe alacaktı alamayacaktı. Bayağı bir çekişme vardı Feneryum'la aramızda. Sonra Galatasaray şampiyonluğu aldı. Her şey Fenerbahçe için çok kötü bir hal almaya başladı arkadaşlar. O gün bugündür adamlar taraftarlarına psikologluk yaptılar. Benim bir Fenerbahçeli arkadaşım var. Çocuk gerçekten çok çok koyu bir Fenerbahçeli. Yani oturup ağlayan bir Fenerbahçeli. Çocuk ruh hastası oldu arkadaşlar. Yani çocuk psikolojik bunalımlar içerisinde. Buradan Fenerbahçeli yetkililere ve sesleniyorum. Abi ne olursunuz bu çocuğu tedavi ettirin. Yani milyonlarca dolarınız var, milyonlarca liranız var. Yani lütfen bir üç yüz lira verin şu çocuğu bir tedavi ettirin. Kurbanınız olurum ya. Harbiden uğraşması çok zor ya. Evet, şu anda para ödeyeceğiz yine. Bu benim hiç hoşlaşmadığım şeyler biliyorsunuz. Ha, sekiz euro. Abi burada sekiz, Türkiye'de seksen ya. Çok pahalı. Gerçekten çok pahalı ya. Şu anda zaten tırımızda kazalı tır oldu arkadaşlar. Yani istenmeyen şeyler oluyor. Takla atmak hoşuma gitmedi ama hala da ceremesini çekiyoruz bu arada arkadaşlar. Yani yapmış olduğumuz bir kazanın gerçek anlamda finansal sıkıntısını yaşıyoruz. Bu arada bizim adamın gene uykusu geliyor ya. Senin gibi adamım ben. Tabii. Aslında biz bunu da bir tane şeye mi versek ya? Personel alsak da ona versek bu tırı. Biz de serbest işler yapsak. O zaman daha fazla para kazanmaz mıyız acaba ya? Bilmiyorum ki abi. Gerçekten bilmiyorum. Yani şu an şu şirketi nasıl kurtaracağımızı hiç bilmiyorum. Gittik beş yüz bin euro kredi çektik. Bu sevkiyatı yaptıktan sonra bir on bin euro falan daha çekebiliyor muyuz? Bakacağım arkadaşlar. Hesapta para dursun yine birazcık daha iyi olsa. Yani Bildiğin bankaya çalışıyoruz ya. İçeriden çekip çekip oturuyoruz parayı. Çekip çekip oturuyoruz parayı. Nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum ama gidecek arkadaşlar. Yani eninde sonunda o parayı kazanacağız. Şöyle yavaşlayalım abi. Bu arada hedefimize de son iki kilometrelik bir yolumuz kaldı. Bugünkü videomuz olabildiğince kısa bir video oldu. Hani amacım çekilişi yapmaktı arkadaşlar sizler için. Çekilişi yaparken de ufak tefek olsun kaza yapmamak, konuşmaktı, böyle sizlerle sohbet etmekti, Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutlamak, bayramı uğurlamak vesaireydi. Bunu da yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Az ileriden sağa döndüğümüz zaman sevkiyatı yapıyoruz arkadaşlar. Bizim Camış'ın çok çok az bir uykusu var. Yani bu ne demek oluyor abi biliyor musunuz? Mükemmel derecede rahatlayacağız demek oluyor. Şöyle devam et abi. Evet, an itibariyle de geldik. Mükemmel. Evet, iki bin altı yüz euro para kazandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Devam et diyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp videoya yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet, hoşçakalın.